Herkesin dilinde olan, sıkıştığımızda, haksızlığa uğradığımızda hep aklımıza gelen Allah'ın adaleti yani ilahi adalet nedir? Kızdığımız kişinin başına gelen bela ve musibetler, kişinin cezasını çektiğinin göstergesi midir? Veya başına hiçbir iş gelmeyen bizim kötü ilan ettiğimiz insanlar gerçekte iyiler midir? Kendi penceremizden insanları kötü veya iyi ilan etmek gerçekte doğru mudur? Şahsımıza yapılan haksızlıkların karşı tarafa cezası ne zaman verilecek? Bu ceza bizi rahatlatacak mıdır? Bu ve benzeri soruları sık sık soruyoruz muhtemelen. İlahi adalet nedir? İlahi adalet ülkemizde birçok kişi tarafından inanılan bir durumdur. İlahi adalet, dünyadaki adalet ile sağlanamamış olan adaletin Allah'ın büyük gücü sayesinde sağlanmasıdır. Bazı durumlar dünya adaleti ile sağlanamaz. Fakat ilahi adalet ile sağlanabilir. Bu ilahi bir güçtür ve Allah tarafından adaletin sağlandığına inanılır. İlahi adalet nasıl tecelli eder? İlahi adaletin tecelli etmesi için iyi niyetin suistimal edilmesi, haksızlığa uğranması ya da gönlün kırılması gerekir. Eğer iyi niyetinizin suistimal edildiğini düşünüyorsanız ve haksızlığa uğradığınızı biliyorsanız ilahi adaletin tecelli etmesini bekleyerek adaletin sağlanmasını görebilirsiniz. Dünya adaleti ile hakkınızı kazanamamış olsanız da Allah'ın adaleti şaşmaz ve şahsınıza kötülük yapan ya da hakkınızı yiyen kişiler de aynı şekilde bir davranışa maruz kalır. Kişilerin başkalarına yaptıkları kötü şeyler kendi başlarına geldiğinde ilahi adalet tecelli etti denir. Hiçbir çıkış yolu bulamayan kişiler adalet için ilahi adaleti bekler.